Merhaba arkadaşlar, Yemek Atlası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli, nefis bir domatesli ekmek tarifiyle geldim. Malzemelerim 4 adet domates, 2 dal taze soğan, 2 bardak un, 3 yemek kaşığı labne, 1 tatlı kaşığı kuru maya, tuz, kekik. Tuz, kekik birer çay kaşığı olacak. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Buyurun tarifimize geçelim. Evet, hamurumuzu yapacağımız uygun derin bir kase alalım elimize ve domateslerin şu iç kısmını çıkardıktan sonra domatesleri birkaç parçaya bölüyoruz şöyle elimizle. İri iri parçalar halinde doğradığım domatesleri şimdi blenderdan geçireceğim. Evet, blenderdan iyice çektiğim ve şöyle su haline getirdiğim domateslerin üstüne şimdi bir tatlı kaşığı kuru maya. Kuru mayayı da iyice eritelim. Ve unu kontrollü bir şekilde ekleyelim arkadaşlar. Çünkü domateslerin sululuk oranına bağlı bir şey. Yani hangi domatesleri ne boyutta kullanıyorsunuz ona göre çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayan, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Tuz ve kekiği de ilave edelim. Bu arada ben 2 bardak unu da kullandım. Domateslerim çok suluydu herhalde. Şimdi 3. bardağı da ekliyorum. Hamur matımın üstünü biraz unladıktan sonra hamurumu mata alıp orada yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumu tezgaha aldıktan sonra 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı üstüne ekliyoruz.
Hamuru iyice yoğurdum. Şimdi bir kaba alıp üzerini kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada kabımın altında unladım yapışmasın diye. Çünkü domatesle yoğurduğumuz için biraz yapışkan bir hamur oluyor. Üstünü streçle kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi domatesli ekmeğimin iç kısmını hazırlayacağım. İç malzemesini. Önce 2 dal soğanımı doğrayacağım. Olabildiğince ince ufak doğrayalım. Uygun bir kaba 3 yemek kaşığı labne peyniri, 3 yemek kaşığı labne ve 2 dal taze soğanı karıştırıyoruz iyice. Bunu bir kenara alıp hamurumu açacağım şimdi. Yarım saat 45 dakika yeterli dinlenmesi için. Şimdi hamurumu açma kısmına geçeceğim. Hamuru biraz daha toparlayıp açmaya başlıyorum. 1 santim kalınlıkta açtığım hamurun iyice açıyorum ve içine labne ve yeşil soğanı süreceğim. En dış noktasını sürmüyoruz. Şöyle içe gelecek kısımlarına sürelim. Az malzemeli, kolay bir tarif. Herkes yapabilir. Ve üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Biliyorsunuz fazla bir yağ kullanmadık harcında.
İlk kıvırdığım yer unlu olduğu için biraz orayı da sıvı yağ sürdüm. Şimdi tepsinin altına yağlı kağıt seriyorum ve hamurlarımı şöyle iki parmak genişliğinde kesiyorum ki iyice pişsin. Domatesli ekmeklerim tam bir tepsi çıktı. İçine labne sürüyoruz. Biraz yumuşak bir hamur. Kesme aşamalarında biraz insanı hafif zorluyor ama tadı çok lezzetli. Verdiğim ölçülerden tam bir tepsi çıktı. Hamurlarımız çok güzel. Domatesli, kekikli, çok güzel ekmek olacak. İçinde labne ve yeşil soğan çok harika oluyor. Şimdi önceden 200 derecede fanlı ayarda ısıttığım fırına veriyorum. Ve bir not, fırına verdikten sonra fırının alt bölümüne bir kase su koyun ki, bir kase sıcak su koyun ki buharıyla daha güzel pişsin. Domatesli kekikli ekmeklerim pişti. Çok güzel oldu. Buram buram kekik kokuyor, domates kokuyor. İçindeki labne ve yeşil soğanın uyumu muhteşem. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.